Herkese merhaba. Ben Canan. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hoş gelirsiniz. YouTube'da bir ben eksiktim. Neden olmasın dedim. Açıkçası 2015 senesinde daha çok fazla YouTube gündemde değilken bir kanalım olmuştu güzellik üzerine. Videolarım da vardı ama bıraktım. Hatalarımdan biri olarak değerlendiriyorum. Keşke bırakmasaydım. Şu an yapmak istediğim birçok şeyde yapardım diye düşünüyorum. Aradan tam bir 5 sene geçti. Ama hiçbir şey için geç değil. Şu an iş yerimdeyim. Kamerayı kurdum ve karşınıza geçtim. Nasıl görünüyorum, nasıl görünüyor hiç bilgim yok. Daha çok amatörce videolar olacak, vloglar olacak. Umarım beğenirsiniz. Güzel şeyler ortaya çıkar. Şöyle yeni yaşımı birkaç gün önce kutladım. Yeni yaşımın uğur getirdiğine inanıyorum açıkçası. Birden bir karar verdim. YouTube'a gireyim artık dedim, başlayayım çekmelere dedim. Ve bir hafta sonu kaçama planladık arkadaşımla, Rabia'yla. Tabii onunla da siz de tanışırsınız. Yarın <laughs> Amerika, Avrupa turları falan yok ama Şile'ye gideceğiz, Ağva'ya gideceğiz. Güzel bir yer ayarladık, gezeceğiz, eğleneceğiz. Onları çekeceğim. Bu vlogda sizi bunlar bekliyor olacak. Umarım güzel <laughs> görünüyorumdur. Biraz ışık kötü gösteriyor şu an ekranda beni ama olsun. Gönlümüz güzel olsun değil mi? <laughs> Önemli olan o. Önemli olan şeyi unuttum. Bir diğer önemli olan şey nedir? Kanalıma abone olun. Evet, yarın görüşmek üzere. Öpüyorum şimdiden. Hoşçakalın.
Yine her zamanki gibi alarmdan önce uyandım. İster 2'de uyuyayım, ister 3'te, ben her zaman alarmdan önce uyanıyorum ya. 7 oldu mu fit, kalkıyorum. Neyse bir an önce hazırlanmam gerekiyor. İşim çok. Saçlarımı yapacağım, makyaj yapacağım. <laughs> Kahvaltı yapacağım. Allah dert vermesin. Birçok işim var açıkçası. Yetişemezsem Rabia tek başına yapacak tatilini. Bakalım dışarıda hava nasıl. Bu arada bu benim ilk çekimim. Yani biraz ufak tefek hatalar olabilir. Şimdi hemen bir saçlarımı yapacağım. Hafif bir su dalgası istiyorum. Saç dalganızın güzel olmasını istiyorsanız size birkaç maşa tüyosu vereyim. Şu an ben bunu uygulayamadım. Daha doğrusu bu maşada uygulayamıyorum. Şimdi şöyle saç tutamınızı aldınız. Değil mi? Genelde maşayı el hareketimizi rahatlığı doğrultusunda kullanırız. Aslında maşayı tam tersine şu şekilde kullanmamız gerekiyor. Ve mesela bu dalgayı, yani bu tutamı affedersiniz, bu tersinden yapacağız ki dalgalar daha güzel görünsün. Bu şekilde. Bütün tutamları aşağıya doğru, arkaları bu arkaya doğru yaparsanız dalgalarınız. Ben konuşamıyorum. <laughs> Hayır, konuşamamaktan <laughs> ısrar ediyorum. Neyse olsun, burada yavaş yavaş. Bu arada ürünleri boca etmeyin yüzünüzü arkadaşlar ya. Gerçekten. Fondöten olsun, kapatıcı olsun, dolduruyorsunuz, sürüyorsunuz, sürüyorsunuz, sürüyorsunuz. Ay, rahatsız da olmuyorsunuz gerçekten. Güneş kreminizi asla unutmayın. Bunu tavsiye ederim. Uygun fiyatlı güzel bir fondöten. Burada ne yapacağım? Evet. Tek fırçayla bütün makyajınızı yapıyorsunuz. Evet, bu kadar. Ne yapacağım? Hafif bir allık. Onun içinde size gereken bir adet ruj. Rujlarınızı allık olarak kullanabilirsiniz. Ben kullanıyorum. Gayet de güzel oluyor.
Makyajı bitirdim. Şimdi hafif bir kahvaltı hazırlayacağım kendime. Hazırım, yetiştim. Yetişmenin mutluluğu. Çantam da hazır. Umarım bir şey unutmamışımdır. Hadi ben koştur koştur otobüse. Bu da bizim Edi ile Büdü. Oo! Pişt, pişt. Pampa. Hello. No burn. Merhaba.
Merhaba.
Dın dın. Evet, odamız. Beğendin mi? Ben beğendim. Gayet iyi ücrete.
İyi.
<laughs> Rabia pek beğenmedi.
Şeyi beğenmedim.
Neyi?
Yani ne yapacağız mesela burada? Bakalım ne yapacağız? İyi valla, balkonu var.
Of. Ne düşünüyorsun? Aman Allah'ım. Hayatta girip yüzemem. Gelsene.
Yani
Of ay kum bir de ya.
bir ay önce geldim.
Vallahi çok beğendim ben burayı. Ne düşünüyorsun? Denize bak.
Girecek hali yok.
Kesinlikle. Bir de girilmez, çok dalgalı. Ya şu kumu bulamıyoruz işte Antalya'da ya da başka bir yerde arkadaşım. Yok yani. Her yer çakıl taşı. Aa, müthiş bir yer burası.
Denize girmeyi o kadar istiyorum ki. Ama bayağı bir dalgalı. İyi yüzmek gerekiyor. Saklıgöl'e geldik bakalım.
Çok güzel değil mi?
Ha. Evet gel. Nasıl ya? Tertemiz su. Müthiş. Peki insanların buraya gelip fotoğraf çekmemesi?
Nasıl arkadaşım?
Yani sadece bir çift görüyorum. Başka bir şey göremiyorum yani.
Ha evet ve sıra falan da yok.
Herkes başka yerde ve evet sıra falan da yok. Ve burada daha güzel görünüyor.
Şurada oturup bir şeyler yesek amcayı çok mu bekletmiş oluruz acaba?
Gölün manzarası. Yok ya. Evet. Burada masa başı ücret veriyorsunuz. Mesela masayı kiralıyorsunuz. Ayrıca içecekler, yiyeceklere de para ödeniyor.
Bak şuraya da oturabiliyor musun?
Evet, galiba burada da piknik yapılıyor. Uyuyorlar galiba. Bunlar sokuyor biliyor musun? Sinirlendiği zaman hey o. Palamut bunlar.
Evet efendim.
Ya palamutayı sevmem ben ya. Yeni çıktı değil mi denizden?
Yeni çıktı olta balığı.
Nasıl, taneyle mi satıyorsunuz?
Tane 12,5 lira, 4 tane 50 lira.
Ay hiçbir şey.
Temizleme de var.
Ne güzel. Ama tokuz. <laughs> Merak ettim geldim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
<laughs>
Canlı yayın yapın inşallah.
Meşhur edeceğim sizi. Çok güzel bir restorana geldik. İsmi nedir?
Artane. Evet, Artane restoran.
Hadi bakalım.
Şömineyi de çekin.
Nerede? Evet, burada da şöminemiz var.
Burada şömine de var. Kışın yakıyoruz böyle güzelce.
Neydi arkadaşım? Balık, kelle paça, yenir elle. Müthiş. Günaydın. Tatilimizin son günü. Kahvaltıya gidiyoruz şimdi. Şansımıza havada bir açık bir açık. <laughs> Bir güneşli. Umarım yağmur yağmaz diyeceğim ama yağmur yağıyor zaten şu an. Evet, Şile'den Ağva'ya geldik. Rabia son dakika bir şey yapalım dedi.
Havada yeşil, nehirde.
Şu gördüğünüz yatlara bineceğiz. Yat mı oluyor?
Hayır.
Teknelere bineceğiz. <laughs> Yeşil çayı gezeceğiz değil mi?
Yeşil, yeşil nehir.
Yeşil Nehir. Yeşil Nehir'i gezeceğiz.
Evet, yeşil hakikaten.
Şu bizim için mi takıyorlar onları? Şunları. Pazarlık da yaptık. Yaptık mı? Ne dedi?
Daha fiyat konuşmadık.
Fiyatı konuşalım ama önce.
Ama 120 veremeyiz yani iki kişi.
Kişi başı 120.
Hayır canım. 60 sen vereceğim 40 ver.
Ha, 60 normal, tamam. Yüzme bilmiyor ha o. Dikkat edin. Bravo Rabia. Evet. Sıra bende. Sağ olun. Bismillah. Ay dur ben düşerim. Benim kaderim yok ha.
Oh my god.
Evet. Arkadaşım.
İlk kez bu kadar. <gasps> Çok heyecanlı.
Bence de.
Havanın kapalı olması da böyle bir gizemli, güzel oldu yani bence.
Ya.
Ay, yağmur yağıyor.
Yağmurdan geç fotoğraf çekinmek istiyorum. Ya abi ne kadar siz yağmur başladı ya. <laughs> Ama çok başladı ya Rabia.
Evet. Şansımıza ya.
Şimdi şanslı olduğumuz için mi yağmur başladı? Şanssız. Allah'ım. Aşırı yağmurdan dolayı buraya sığındık. Abi sudan çıkmış falan.
Sıçana döndüm.
Bir balıkçı restorana geçtik biz. Aşırı ıslandık. <laughs> Çok kötü olduk. Hatta ben birkaç bir şey aldım üzerime. Bir yiyelim bakalım nasılmış tadı. Ay çok ağır bir şeye benziyor. Sıcak helva. Helvayı eritmişler. Çay ne?
Acayip ağır.
Evet. Bayağı da büyük. Yağmur da yağacak zamanı buldu. Geri dönüyoruz. Şu an 4'te 1 gitmişiz. Daha güzel yerler görecektik ki şansımıza.
Geldik bir Şile Ağva yolculuğumuzun sonuna. Sürçülisan ettiysek affola. İlk vlog. Elimizden geldiğince en iyisini yapmaya çalıştık. Biz çok eğlendik. Bir sonraki vlogda görüşürüz.